Dostoyevski'nin en ilginç öykülerinden birine dalıyoruz bugün. Soylu, insancıl bir fikir. Nasıl olur da korkunç bir fiyaskoya, tam bir sosyal felakete dönüşür? Hadi gelin, iyi niyetle yola çıkılan bir gecenin adım adım nasıl tam bir utanç kaynağı haline geldiğini birlikte inceleyelim. Hikaye daha en başından şöyle alaycı bir cümleyle açılıyor. Tecrübeli, görmüş geçirmiş, biraz da muhafazakar bir general, karşısındaki genç ve idealist meslektaşının o parlak yeni fikirlerini dinliyor ve tek bir cümleyle kestirip atıyor. Peki neymiş bu yapamayacakları şey? İşte bu basit gibi görünen ama aslında çok derin olan soru bizi hikayenin tam kalbine götürüyor. Yani bir adamın kafasındaki o mükemmel teoriyle sokağın, hayatın acımasız gerçeklerinin çarpışma anına. Şimdi bu trajikomik çöküşü 5 adımda adeta bir felaketin anatomisi gibi inceleyeceğiz. Önce büyük bir fikrin doğuşuna bakacağız, sonra karşısına çıkan mükemmel fırsata, ardından hayallerin gerçekle nasıl çarpıştığını göreceğiz, utanca giden yola tanık olacağız ve en sonunda da bu tatsız olaydan çıkarılacak derse odaklanacağız. Hadi başlayalım. Sahneyi bir gözünüzde canlandırın. Petersburg'da soğuk mu soğuk bir kış gecesi. 3 tane general bir doğum günü kutlamasında bir araya gelmiş, şampanyalar patlıyor ve tabii ki hararetli bir tartışma başlıyor. Masada oturan üç kişi aslında üç farklı dünya görüşünü temsil ediyor. Bir yanda ev sahibi Stepan Nikiforoviç var. O tam bir eski toprak, düzen adamı. Yanında Semyon Ivanoviç, her şeye şüpheyle, alaycılıkla bakan o bildiğimiz sinik tip. Ve işte kahramanımız, İvan İliç. Taze atanmış, hırslı, tutkulu ve kafasında tek bir fikir var, Rusya'yı insancıllık yani hümanizmle kurtarmak. İşte gecenin kavgası da tam olarak bu. İvan İliç diyor ki, astlarımıza şefkatle, iyilikle yaklaşırsak, onlarla bir bağ kurarsak her kapıyı açarız, her reformu yaparız. Diğerleri ise ona gülüyor. Diyorlar ki, bu ne saflık, hayat o kadar basit değil, bunlar tecrübesiz birinin boş hayalleri. Ve işte tam o ateşli tartışmanın olduğu gece kader ağlarını örüyor diyelim. İvan İliç'e o büyük teorisini gerçek hayatta test etmesi için adeta altın tepside bir fırsat sunuyor. Tartışmadan sonra sinirle evden çıkan generalimiz bir dizi tesadüf sayesinde kendini bir anda bu büyük deneyin eşiğinde buluveriyor. Olay şöyle gelişiyor, arabacısı Trifon generali beklemeden sıvışıp bir akrabasının düğününe gitmiş. Bizimki de buna sinirlenip eve doğru yürüyor, yolda bir müzik sesi duyuyor, sesi takip ediyor ve kendini küçük, ahşap bir evin önünde buluyor. İçeride bir kutlama var. Bir bakıyor ki düğün kendi dairesinde çalışan en alt rütbedeki memurlarından biri olan Pseldonimov'un düğünü. Yani ayda topu topu 10 ruble kazanan, sefalet içinde, generalin yüzünü bile zar zor hatırladığı biri. Ve Ivan İliç'in beyninde şimşekler çakıyor. İşte bu adam, benim o büyük hümanizm teorimi kanıtlamak için mükemmel bir denek.
İşte bu noktada generalin iç sesini duyuyoruz ve işin rengi değişiyor. Çünkü anlıyoruz ki bu öyle anlık bir iyilik yapma isteği falan değil. Hayır hayır. Bu tamamen kibirden beslenen, en ince detayına kadar planlanmış bir performans. Aklındaki tek şey biraz önce tartıştığı o generallere ne kadar yüce, ne kadar insancıl bir adam olduğunu ispatlamak. Kafasında bütün sahneyi kurmuş bile. Şöyle görkemli ama alçak gönüllü bir giriş yapacak, sonra şaşkın misafirlere kaybolan arabacısını anlatıp ortamı yumuşatacak, gelinle iki lafın belini kıracak, misafirlerle kaynaşacak, sonra da ben haddimi bilirim diyerek yemeği reddedecek ve herkesin hayran bakışları arasında oradan ayrılacak. Anlayacağınız bu bir iyilik değil, tamamen kendi egosunu parlatmak için yazılmış bir tiyatro oyunu. Ve işte geldik zurnanın zırt dediği yere. Generalin kafasındaki o pırıl pırıl, mükemmel fantazinin hayatın o dağınık, garip ve acımasız gerçekliğiyle kafa kafaya çarpıştığı o an. Evet, onun hayalinde her şey tıkır tıkır işliyordu, herkes ona hayrandı. Ama tabii ki gerçek hayat bir generalin fantazilerine göre akmıyor. Aradaki farka bir bakar mısınız? Hayalinde o görkemli karşılama var ya, gerçekte olan ne? İçeri adımını atar atmaz ayağını paça dolu, jöleli bir tabağın içine sokuyor. O hayranlık dolu bakışlar yerine insanların korkmuş, bu da kim diyen anlamsız bakışlarıyla karşılaşıyor. Ve o hayalindeki balo salonu meğer ter, içki ve tütün kokan, basık, havasız bir odaymış. İşte bu ilk fiyaskodan sonra işler çığırından çıkıyor. General durumu toparlamaya çalıştıkça daha da batıyor ve yavaş yavaş durdurulamaz bir aşağılanma sarmalının içine çekiliyor. Bütün akşamı dört perdelik bir facia gibi düşünebiliriz. İlk başta ortamda sadece tuhaf bir sessizlik ve gerginlik var. Sonra general bu gerginlikle başa çıkmak için içmeye başlıyor ve kontrolü kaybediyor. Bir süre sonra misafirler onun aslında korkulacak biri olmadığını, sadece sarhoş olduğunu anlıyor ve onu tamamen görmezden gelmeye başlıyorlar. Ve gecenin sonunda artık açıkça onunla dalga geçiyorlar, ona gülüyorlar. Ve bu çöküşü hızlandıran en önemli şey ne? Tabii ki alkol. Utancını ve hayal kırıklığını bastırmak için ucuz şampanyayı, vodkayı ard arda deviriyor ve saatler ilerledikçe o saygın general gidiyor, yerine sarhoş bir soytarı geliyor. İşte ev sahibi Psevdonimov'un içinden geçirdiği şu cümle her şeyi özetliyor aslında. Gecenin başında generalden ödü kopan o insanlar artık ona karşı derin bir nefret ve küçümseme besliyor. O artık saygı duyulan bir amir değil, düğünlerini mahveden baş belası, davetsiz bir misafir. Peki, bütün bu utanç verici gece, bu fiyasko bize ne anlatıyor? Dostoyevski bu hikayeyle sadece komik bir anı anlatmıyor tabii ki. Aslında insan psikolojisinin çok daha karanlık, çok daha derin bir yönüne ışık tutuyor. Sorunun ne olduğunu anladınız mı?
Generalin asıl hatası idealist olması falan değil. Sorun, idealizminin tamamen bencil olması. Onun insancıllık dediği şey başkalarına yardım etme arzusundan gelmiyor. Tamamen kendini yüceltme, bakın ben ne kadar iyi bir insanım deme, kendi egosunu tatmin etme arzusundan geliyor. Yani iyiliği bir amaç olarak değil, kendini parlatmak için bir araç olarak kullanıyor.
Kısacası bu tatsız olaydan alacağımız birkaç temel ders var. Birincisi, niyetin ne kadar iyi olursa olsun, asıl önemli olan arkasındaki motivasyondur. İkincisi, kafamızdaki büyük parlak fikirler gerçek hayatın karmaşasına çarpınca tuzla buz olabilir. Üçüncüsü, kibir, en soylu fikri bile bir ego gösterisine çevirebilir. Ve belki de en önemlisi, gerçek iyilik sizin başkalarının gözünde nasıl göründüğünüzde değil, karşınızdaki insanın kendini nasıl hissettiğiyle ilgilidir. Ve bütün bu hikaye bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Yaptığımız iyilikleri gerçekten başkaları için mi yapıyoruz, yoksa kendimiz için mi? Yani asıl amacımız birine yardım etmek mi, yoksa o yardımı yapmanın bize verdiği o müthiş tatmin duygusunu yaşamak mı? Bence üzerine düşünmeye değer.